Baba odam çok güzel oldu da bir bilgisayar eksik. Ne zaman alacağım?
Oğlum o kadar masraf yaptık. Biraz bekle. Her şey bir cümleyle başladı.
Senin canın sağ olsun.
Ağzını yiyeyim senin ya.
Bu lafın üzerine ben de oğlum okula gider gitmez koştur koştur bilgisayarcının yolunu tuttum.
O oyun oynayabilecek.
İndirimi kaptım, alışverişimi tamamladım.
Ben de yayın açacağım. Güzel bir bilgisayar istiyoruz.
Tut abi ucundan, araba nerede?
<laughs> bu, bu, bu mu abi direkt?
Evet evet.
Eve gelip hızlıca bilgisayarı kurdum. Oğluma sürpriz hazırladım.
Şimdi açabilirsin.
Baba makineye bak.
O sürprize bayıldı ama yorumlara
Nasıl?
Çok güzel.
baktığımda birçok kişi küçücük çocuğu şımartmana gerek yok, bu kadar büyük bilgisayarla ne yapacak diye sormuşlar.
Baba seni çok seviyorum.
Birincisi çocuğumu şımartmayıp da kimi şımartacağım?
Beğendin mi?
Şimdi açma.
İkincisi bu bilgisayarı daha çok aslında ben kullanacağım. Saat konusunda da oğlumla şöyle bir anlaşmaya vardık.
Günde bir saat.
İki, yarım saat olsa.
Rems Bilgisayar'da şu anda Kasım ayına özel müthiş indirimler başladı. Siz de İstanbul'daki şubesini ziyaret edebilir ya da internet sitesine girip Türkiye'nin dört bir tarafından bütçenize uygun en iyi bilgisayarı sipariş verebilirsiniz.